Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir ana yemek güveçte patates püreli tavuk sote tarifi paylaşacağım. Büyük küçük herkesin çok beğeneceği bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Tarifim için öncelikle patates püresini hazırlamakla başlayalım. Bunun için bir kilo kadar patatesin kabuklarını soyarak tencereye irice parçalar halinde doğrayalım. Doğradığımız patatesleri ocağa alalım. Orta ateşte üzerinde geçecek miktarda su koyarak haşlayalım. Bu arada üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ilave etmeyi unutmayalım. Tavuk sote için irice iki adet tavuk göğsünü küp küp doğrayalım. Tavuk göğüs eti tercih ediyorum bu tarifte arkadaşlar. Tavuk etini sebzelerle ve baharatlarla lezzetlendirerek nefis bir tavuk sote yapacağız. Tencereye yarım çay bardağı kadar zeytinyağını alarak tavuk etlerini sotelemeye başlayalım. Etin tencereye yapışmaması ve sotelerken de tiftik tiftik ayrılmaması için bir tatlı kaşığı da tuz ilave ederek sotelemeye devam ediyorum. Tavuk göğsü sotelenirken öncelikle suyunu bırakacaktır arkadaşlar. Suyunu tekrar çekene kadar ve hafif hafif pembeleşmeye başlayana kadar sotelemeye devam edelim. Tavuk etimiz suyunu çektikten sonra şimdi sebzeleri yavaş yavaş ilave etmeye başlayabiliriz. Öncelikle bir büyük boy kuru soğanı küp küp doğradıktan sonra tavuk etinin üzerine ilave ederek sotelemeye devam edelim. Soğanlar yumuşadıktan sonra şimdi biberleri ilave edebiliriz. Öncelikle iki adet kırmızı kapya biberi tavuk sotemize ilave ederek sotelemeye devam edelim. iki adet yeşil biberi de doğrayarak tavuk soteye ilave edelim. Çok renkli, nefis bir tavuk sote olacak arkadaşlar. Güveçte patates püreli tavuk sote tarifi için kullandığım tüm malzemeleri, malzeme listemi açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Domatesi yazdan doğradığım dondurucuda olan domatesimden kullanmayı tercih ettim. Tabi dilerseniz taze domates de kullanabilirsiniz. üç adet domatesi de doğrayıp tavuk sotemize ilave edelim.
Gelelim yemeğimizin baharatlarına. Bir tatlı kaşığı kekik, yarım tatlı kaşığı karabiber, e, yarım tatlı kaşığı da kimyon ilave edeceğim. Tabi baharat ve tuz miktarını damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da salça ilave edelim arkadaşlar. Ben salçayı karışık salça kullanıyorum. Eğer siz ayrı ayrı kullanıyorsanız biraz domates, biraz da biber salçası ilave edebilirsiniz. Haşlanan patateslerimizi bir patates ezici yardımıyla ezelim. Bu arada eğer fazla suyu varsa o fazla suyu dökmenizi tavsiye ediyorum.
Patatesleri ezerken bir yemek kaşığı da tereyağı ilave edelim.
Patates püremize yarım çay bardağı da süt ilave ederek patatesleri ezmeye devam edelim. Patates pürenizin pürüzsüz olmasını istiyorsanız blenderdan da geçirebilirsiniz. Patates haşlanırken ben bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave etmiştim. Ama bu aşamada bir tuz miktarına bakın arkadaşlar. Ben yarım çay kaşığı kadar tuz ve yarım çay kaşığı kadar da karabiber ilave ederek püremi ezmeye devam ediyorum. Güveç kaplarımızın tabanına biraz sıvı yağ damlatarak bir fırça yardımıyla güveç kaplarımızı yağlayalım. Patates püremizin kıvamı çok çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi patates püremizi güveç kaplarımızın tabanına yerleştirelim. Bir kaşık yardımıyla patates püremizi güveç kabımızın tabanına yayalım. Bu arada tavuk sotemiz de hazır oldu arkadaşlar. Hazırladığımız tavuk soteyi güveç kaplarımızda patatesin üzerine güzelce yayalım. Görünümü kadar lezzetini de çok beğeneceğiniz, küçük büyük herkesin çok seveceği güveçte patates püreli tavuk sote tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Son olarak rendelenmiş büyük bir kase kaşar peyniri ile tavuk sotemizin üzerini süsleyelim. İsterseniz başamel sos da ilave edebilirsiniz. Kaşar peynirinden önce hazırlayacağınız başamel sosu da tavuk sotelerin üzerine daha sonra kaşar peynirini ilave ederek o şekilde de fırına verebilirsiniz. Ama ben e, bu şekilde sadece kaşar peyniri ile fırınlamayı tercih ettim. Güveç kaplarını bir fırın tepsisinin içerisine alalım ve yemeğimizin kurumaması için de tabanına biraz su ilave ederek yüz seksen derecede kaşar peyniri eriyip kızarana kadar fırınlayalım. Görünümü çok iştah açıcı, lezzeti de enfes, çok çok beğeneceğiniz güveçte patates püreli tavuk sote tarifini hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımın devamının gelmesi için lütfen beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Güveçte patates püreli tavuk sote tarifimi yapan, deneyen, yiyen herkese şimdiden afiyet şifa olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.